Coğrafyacı bana taktı ya.
Hocam bakın.
Ya ne yapayım ben do re mi'yi? Test çözmemize de izin vermiyor. Of ya, 40 dakikada 100 soru çözerdim şimdiye.
Oğlum teneffüste toplayın herkesi de basketbol sahasında tek kale maç yapalım ya. Ha? Şşş. Oğlum ders boşmuş ya, hadi maç yapalım.
Allah mı lan?
Ha? Hadi. Artık maç yapalım.
Susun artık ya. Hayatımda sizin kadar yaramaz sınıf görmedim. Bu ne böyle? Terbiyesizler. Melike kızım hariç.
Kanka hafta sonu seni Etiler'e şaşlık yemeğe götüreyim. Şoförle alırız seni.
Bana bakın, bu Emel Hoca'nın kocası var ya, kadını durmadan aldatıyormuş. Yazık kadına be.
Kanka, bizim kantinci Hikmet abiyle akşam halı saha maçı var. Sen de gelsene.
Olur.
Eylül. Hikmet abi akşam beni yemeğe çıkartacak. Hikmet abiyle ortak olacağız galiba.
O zaman derim ki en büyük dereceli x kare mi? Evet. En büyük dereceli x kare mi?
Ejderha mı besliyorum ya? Akşam komşu klana saldıracağız biricik ponçiğimle.
Hocam, Caner oyun oynuyor. Ejderhasını besliyormuş. Klana saldıracaklarmış akşam. <laughs>
Şerefsiz. Yok hocam ya işte ben.
Teknelerin şelaleden dökülme sahneleri vardır, oradan anlar.
Arkadaşlar, öğretmenimize karşı biraz saygılı olabilir miyiz rica ediyorum.
Buradan aşağıya. İçerisinde bir koca adam vardır, bir de jönümüz vardır.
Bana vuruyor.